Şimdi sınav sonuçları açıklandı. Şu sayılara bir bakalım her şeyden önce isterseniz. Sayılar bize çok şey anlatıyor çünkü arkadaşlar. Şimdi bakın ÖSYM bunu açıkladı biliyorsunuz. Arkadaşlar devlet üniversitelerinde kontenjan 320.448 idi. 312.996'sı doldu. Yani boş kontenjan 4 yıllıklarda sadece 7.452 kişi. O yüzden bu ek tercihle yapacak olan adaylara şimdiden söylüyorum ki fazla hayallere girmeyin. Çok fazla bir bölüm boş kalmadı arkadaşlar. İnsanlar genelde gitti. Neler vardı boş kalanlardan ben size söyleyeyim. Mesela dolmayanlardan fen bilgisi öğretmenliği dolmadı. İlköğretim matematik öğretmenliği dolmadı. Bunun gibi bölümler, fazla tercih edilmeyen bölümler var. Onlar dolmadı arkadaşlar. Onları yazabilirsiniz. Yazarken de başarı sıranıza bakmayacaksınız. Neye bakacaksınız? Puanınıza göre bakacaksınız. Yani puanın altındaki her yeri yazabilirsiniz. Üstünü yazamıyorsunuz. 2 yıllıklara bakın. 2 yıllıklarda ilk defa böyle bir şey görüyorum ben. 0. Bütün 2 yıllıklar dolmuş arkadaşlar. 278 bin 2 yıl kontenjanı vardı. Doldu. Hani bu dalga geçerek mesaj atanlar vardı ya, at yetiştiriciliğine mi gideceğiz diye dalga geçenler. İşte buyurun gitmiş insanlar. Yani sen gitmeyebilirsin, sen dalga geçebilirsin ama gördüğün gibi insanlar gitmiş. Yani o yüzden arkadaşlar, bu arada vakıf üniversitelerinde 2 yıllıklarda 2900 boş kontenjan var. 4 yıllıklarda 13.000. Orada bile kontenjan bence çok değil. Yani toplamda arkadaşlar kontenjanınız 20.000 burada var. 2900 de burada var. Toplamda 23.738'lik bir kontenjan var. Buna tabii ki Kıbrıs'taki 4565'i ve yurt dışındaki 691'i de eklersek bütün kontenjan 28.944 oluyor arkadaşlar. Ama 4 yıllık kontenjan sadece devlette 7.452. Hani bu gerçeği görerekten tercih yapmanızı tavsiye ederim ek yerleştirme için. Peki ek yerleştirmeler ne zaman açılıyor? Şimdi arkadaşlar ek kayıtlar başlayacak. Ek kayıtlardan sonra o kayıtları ÖSYM toplayacak. Boşta kalan yerler, gitmeyen adaylar falan olacak. Onların da boşlukları eklenecek, tamam mı? Gitmeyen adaylarda. Onlar da Eylül ayının sonuna doğru arkadaşlar. Yani Eylül ayının ikinci haftası gibi açıklanır. Takip edersiniz. Siz zaten kanalımızı takip edin. Ben bütün duyuruları merak etmeyin yapıyorum. Hatta eğer müsaitsek yine sabah canlı yayını 11'de canlı yayın yaparız arkadaşlar o zaman da.